yirmi dört Haziran Perşembe günü A yüz bir kataloğuna hoş geldiniz. Ürünlere bakmaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Metaltex markalı düzenleyici raf çeşitleri geliyor. Bu ürünlerin adet fiyatı on üç lira doksan beş kuruş. yirmi bir on bir dört santim ebatlarındaki oval ve dikdörtgen fırın kabı çeşitlerinin adet fiyatı dört lira doksan beş kuruş. yirmi bir santim çapında cam tabak çeşitleri geliyor. Bu ürünlerde iki lira doksan beş kuruş. Bulaşık makinesinde yıkayabileceğiniz altı adet kahve fincanı, altı adet fincan tabağından oluşan Opal kahve fincanı takımı geliyor. Bu ürün kırk dokuz lira doksan beş kuruş. otuz bir santim çapında ayaklı kabaklı cam servis tabağının fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Farklı harf çeşitleri de bulunan bir litrelik harf desenli su şişesinin fiyatı altı lira doksan beş kuruş. Farklı harf seçenekleri de bulunan harf desenli kupanın fiyatı dört lira doksan beş kuruş. bir buçuk litrelik cam kare kavanoz on bir lira elli kuruş, iki buçuk litrelik olanı ise on dört lira doksan beş kuruş. on buçuğa on bir santimlik seramik sunum tabağı çeşitleri dört lira doksan beş kuruş. Desenli cips ve mısır kutusu çeşitleri dört lira doksan beş kuruş. Hazneli rendenin fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. beş bölmeli çekmece kaşıklığın fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. iki sıra bıçaklık on dört lira doksan beş kuruş. Kablo düzenleyicinin fiyatı yine on dört lira doksan beş kuruş. İçe katlanabilen tutma sapı bulunan Sinbo markalı ızgara tava yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. on altı gigabayt hafıza, bir gigabayt RAM bulunan üç bin beş yüz miliamper bataryalı Lenovo markalı Tab M yedi tabletin fiyatı altı yüz doksan dokuz T L. GoSmart markalı kulak içi kulaklık dokuz lira doksan beş kuruş. Piranha markalı Bluetooth kulaklığın fiyatı elli dokuz lira doksan beş kuruş. Xiaomi Redmi on bin miliamper Powerbank yetmiş dört lira doksan beş kuruş. üç fonksiyonlu Arzum Stereo el blender setinin fiyatı iki yüz on dokuz T L. Farklı renkleri de bulunan Phantom Kaylon elektrikli süpürge dört yüz doksan dokuz T L. iki ısı iki hız ayarı bulunan Arzum Peri saç kurutma makinesi yüz dokuz T L. iki kademeli hız ayarı bulunan iki başlık iki fırça seyahat çantasına sahip Polo Smart yüz temizleme seti otuz dört lira doksan beş kuruş. Aprilla markalı şarj epilatör doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Yine Aprilla markalı profesyonel şarjlı saç kesme makinesinin fiyatı yüz yirmi dokuz T L. üç kademeli hız ayarı bulunan Sinbo ayaklı vantilatör yüz yetmiş dokuz T L. Toshiba markalı elli beş inç Ultra H D Smart L E D T V dört bin iki yüz doksan dokuz T L. Yine Toshiba markalı kırk üç inç Full H D Smart L E D T V üç bin doksan dokuz T L. Samsung markalı kırk inç Full H D T V'nin fiyatı iki bin altı yüz doksan dokuz T L.
üç gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızası bulunan dört bin iki yüz miliamper bataryalı Reeder P on üç Blue Max cep telefonu bin dört yüz doksan dokuz T L. Soğutucu hacmi iki yüz bir, dondurucu hacmi kırk iki litre olan S E G markalı buzdolabı bin altı yüz doksan dokuz T L. S E G markalı çekmeceli derin dondurucu bin sekiz yüz doksan dokuz T L. on beş programlı S E G markalı beş kilogram çamaşır makinesi bin dört yüz doksan dokuz T L. S E G markalı altı programlı bulaşık makinesi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Yatarlı üç kişilik salıncağın fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Rattan görünümlü cam tablalı masa artı dört sandalye seti bin üç yüz doksan dokuz T L. Metal oturma grubunun fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Askılı salıncak bin dört yüz doksan dokuz T L. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesinin fiyatı doksan beş T L. Sahara markalı on iki volt akülü araba bin iki yüz doksan dokuz T L. Desenli büyük kova setinin fiyatı on altı lira doksan beş kuruş. Çalışma masası doksan dokuz lira doksan beş kuruş. üç kapaklı gardırop üç yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. dört taraflı kitaplığın fiyatı doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Çok amaçlı raf ünitesi kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Katlanabilir yatak iki yüz altmış beş T L. Büyük çocuk koltuğu kırk beş T L. Toka çeşitleri iki buçuk lira. yüz yirmi yüz seksen santimlik kilim kırk iki lira doksan beş kuruş. Farklı renkleri de bulunan kadife kaymaz salon halısı çeşitleri geliyor. dört metrekare olanı yüz on dokuz T L, altı metrekare olanı yüz altmış dokuz T L. Farklı desenleri de bulunan tek kişilik nevresim takımı seksen dört lira doksan beş kuruş. Yine farklı renk ve desenleri bulunan Silk Blue markalı bayan desenli bralet yirmi yedi lira doksan beş kuruş. Klima ve araç içi koku gidericinin fiyatı on iki lira doksan beş kuruş. El arabası yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Tırmık, çekiç, çatal, çapa geliyor. Bu ürünlerin adet fiyatı on bir lira doksan beş kuruş. Üçlü bahçe setinin fiyatı yirmi üç lira doksan beş kuruş. Toprak küreği, bahçe beli, bahçe küreği geliyor. Bunların adet fiyatı on yedi lira doksan beş kuruş. on kilogramlık Sinerjiye tavan boyasının fiyatı altmış dört lira doksan beş kuruş. Yine on kilogramlık Sinerjiye silikonlu plastik duvar boyası altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana markalı boya tabancası yüz altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana şarjlı vidalama altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana yüz on parça mini taşlama hobi gravür setinin fiyatı yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş.
Sprey verniğin fiyatı sekiz lira doksan beş kuruş. M D F kit hızlı yapıştırıcı dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana dijital kumpas kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Dijital kontrol kalemi ve voltmetre on dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana markalı kontrol ölçer yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana matkap ucu bileyici yirmi dört lira doksan beş kuruş. Pirana markalı akım korumalı sekiz prizli üç U S B'li uzatma kablosu doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana markalı laminat parke mobilya tamir seti yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana darbeli matkap yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş. dört yüz mililitrelik sprey boya çeşitleri dokuz lira doksan beş kuruş. Tek fiyat boya ürünlerinin fiyatı iki lira doksan beş kuruş. Katalogdaki ürünlerimizin burada sonuna geldik. Diğer katalog videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.